Değerli basın mensupları, bugün Türk Kenesi, diğer adıyla Türk Konseyi Ulaştırma Bakanları toplantısı gerçekleştiriliyor. Kazakistan, Kırgızistan, Azerbaycan ve Türkiye'den oluşan bu toplantıda özellikle Kafkaslar, Orta Asya ve Anadolu topraklarındaki güzergahlar üzerinde enine boyuna görüşmeler olacak, çalışmalar olacak. Bu güzergah üzerinde Kars, Tiflis, Bakü demiryolu önemli bir halkayı teşkil ediyor. Malum bu demiryolunun tamamlanmasıyla birlikte Avrupa ile Uzak Doğu arasında Kafkaslar üzerinden doğrudan bağlantı gerçekleşmiş oluyor. Bu proje sadece Azerbaycan'ın, Türkiye'nin, Gürcistan'ın projesi değil. Bu proje aynı zamanda bütün Uzak Doğu'nun, Orta Asya'nın ve Avrupa'nın ortak projesidir. Çünkü bu halkayı tamamlamadığımız zaman tarihi İpek Yolu eksik kalmış olacak. Projede bazı arzu etmediğimiz gecikmeler oldu. Ancak bütün bu gecikmeleri geride bırakacak tedbirleri aldık ve bu sene sonu itibariyle 2016'nın sonu itibariyle burada trenleri yürütmüş olacağız. Böylece trenle yük taşımacılığı öncelikle, daha sonra da yolcu taşımacılığı mümkün hale gelecek. Dolayısıyla geçmişten kaynaklanan sorunlar tamamen çözülmüş oldu. Önümüzde işin tamamlanması için bir engel kalmadı.
Efendim dün Sayın Başbakanımız İzmir'de bir yeni projeden bahsetti. İstanbul'la Selanik arasında hızlı trenden bahsetti, yapılacağını söyledi. Bunun hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz?
Evet, bu Sayın Başbakanımızla Yunanistan Başbakanı'nın dünkü görüşme öncesinde ortak bir görüş olarak ifade ettikleri bir projedir. Esasen biz İstanbul'dan Edirne'ye kadar Yüksek hızlı tren yapımını bu sene başlatacağız. Bu proje Türkiye tarafında bahsedilen projenin önemli bir bölümünü oluşturuyor. Benzer şekilde Avrupa Birliği ortaklık öncesi katılım fonlarını kullanmak suretiyle Yunanistan'da da devamı yapılınca bu bahsedilen proje gerçekleşmiş olacak. Dolayısıyla bizim tarafta zaten belirli bir aşamaya geldi. Benzer şekilde Yunanistan tarafı da bu çalışmaları başlatırsa ümit ederim ki birkaç sene içerisinde bu proje tamamlanmış olur ve böylece Türk-Yunan dostluğunun bir göstergesi olarak bu hat devreye girmiş olur. Buyurun. Evet. Bu konunun ne yönde gündeme geldi? Efendim? Bunlar köprünün ve köprünün devamı olan yollarla ilgili yapılan sözleşmesinde kararlaştırılan hususlar. Dolayısıyla bu köprüyü devletin bütçesinden yapmıyoruz. Bu köprünün bir maliyeti var. Bu maliyetinde köprü işletmek ve işletirken de köprüyü kullanacak araçlardan ücret almak suretiyle karşılanacak. Dolayısıyla bu burada şaşılacak yahut yadırganacak bir şey yok. Her hizmetin bir bedeli var. Ya paranız varsa bütçenizden yaparsınız, o bedeli sübvanse edersiniz. Eğer yoksa yeterli kaynağınız, özel sektörle bir ortaklık şeklinde yaparsınız ve bir an önce bir hizmet devreye girer ve ondan da İstanbul gibi dünya şehri trafik sıkıntısından, büyük araçların şehre girmesinden kurtulmuş olur. Bu proje çok başarılı bir projedir. Dünyada rekor sürede yapılan bir köprüdür ve bu köprünün devreye girmesiyle beraber yılda İstanbul'da zaman kaybından, trafik sıkışıklığındaki yakıt kaybından 3 milyar lira tasarruf sağlanacak.
Bunu göz önüne aldığımız zaman 2 sene içerisinde köprü bedavaya geliyor. Şunu da vatandaşlarımızın bilmesini isterim. En pahalı hizmet olmayan hizmettir. Evet, teşekkür ederim.
Efendim bir soru daha sormam.
Buyurun.
Şimdi Özbekistan ve Türkmenistan ulaştırma altyapısı bakımından kendi çaplarında çok önemli işler yapıyorlar. Fakat Türk Konseyi'ne dahil olmadan İpek yolunda ama Türk Konseyi'nin çok önemli rolü var orada.
Evet.
Bir daha çağrıda bulunmak ister misiniz efendim onlar?
Gayet tabii bizim amacımız bölgedeki bütün ülkelerin Türk Konseyi bünyesinde yer almaları ve buna bağlı olarak da hem ulaşım alanında, hem enerji alanında, hem turizm alanında birçok alanda enerjilerini, potansiyellerini birleştirerek daha iyi sonuçlar elde etmeleridir. Bu bağlamda her zaman davetimiz geçerlidir. Dahil olsalar da olmasalar da birlikte çalışmalarımız devam ediyor. Onlarla da ayrı ayrı gerek orta koridorun geliştirilmesi, gerek bölgesel ve ülkeler bazındaki ticaretin geliştirilmesi konusunda çalışmalarımız ikili olarak devam ediyor.
Siz Türkiye'nin 1.8 milyar dolarlık bir katkısını bahsettiniz efendim.
Evet, 2004 yılından beri Türkiye dünyada yardım yapan ülkeler sıralamasında ilk üç içinde yer alıyor. 6 milyar doların üzerinde. Bölgeye, sadece bölgeye 2004 yılından beri bizim yaptığımız resmi yardımların tutarıdır. 1.8 milyar dolar.
Çok teşekkür.
Bu da bölgeye verdiğimiz önemin en açık bir göstergesidir. Teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim.